Sarkacımı yediğim, içtiğim gıdalar konusunda kullanmak, kendime şifaya vesile olmak, özellikle bağırsaklarıma ya da vücuduma neyi ne zaman tükettiğim konusunda sorular sormak istiyorsanız bu video tamamen size göre hazırlanmış bir video. Ayrıca buradan Ahmet abime selamlar göndermek istiyorum. Çünkü kendisi bu alanda gerçekten kendisine şifa olması ve hastalıklarını iyileştirmesi için her şeyini ölçerek tüketiyor. Ona buradan selamlar olsun. Peki ben kendime nasıl çalışma yapabilirim? Bakın mesela şu elimdeki kekik çayı. Diyelim ki bakın sarkacınızı üstüne tutuyorsunuz. Ben direkt uyumlama anlatmadan size geçiyorum. Bu kekik çayı benim için faydalı mı diye soruyoruz. Şimdi eğer sarkacınız ileri geri gidip geliyorsa, bakın sorduğunuz soruda şu şekilde gösteriyorum. Sorduğunuz soruda sarkacınız ileri geri gidip geliyorsa burada sizin soru şeklini değiştirmeniz gerekiyor. Demek ki benim bunu tüketme konusunda bir zaman aralığına ihtiyacım var. O yüzden sarkacım ileri gelip gidiyor. Peki şunu sormam lazım. Bu kekik çayını sabahleyin tüketmem benim için faydama mı diye sorduğumda ben şu an elimle çeviriyorum. Bakın evet yönüne döndüğünde demek ki ben kekik çayını ne zaman içmem lazım? Sabah saatlerinde içmem lazım. Bunu saati de daraltarak gidebilirsiniz. Bunun için YouTube'da bir tane videom var. Ya da şöyle soralım. Kekik çayını akşam içmem benim için akşam faydama mı diye sorduğumda bakın diyelim ki hayır'a dönüyor. Demek ki benim bu kekik çayını sabahleyin içmem lazım. Yediğiniz gıdalar, tükettiğiniz özellikle bazı kürler ve ilaçlarınız varsa zaman aralığını kontrol edebilirsiniz. Kendinizi dengeye alıp en azından hangi şeyi ne zaman tüketme noktasında sarkaçtan faydalanabilirsiniz sevgili dostlar. Görüşmek üzere.